Hangi gündeyiz? Son gün.
Son gün.
Beşinci gündeyiz. Yine dört tane muhlama söyledik. Bir tane
Ekmeği göster, ekmeği.
Yani özel ekmek aldık, evet.
ekmeğimizi de yanımıza getirdik. Muhlamamızı yiyip birazdan rafting yapacağız. Beş gün boyunca buraya geldik değil mi?
Evet.
Beş günde yirmi tane muhlama yedik.
<laughs>
<laughs> Haydi.
Kapatayım mı? Kapanış yapmayayım mı?
Kapanış değil bu açılış.
Ha, açılış.
Oğlum bu açılışta sakin ol ya.
He, he, tamam.
Bak bu kahvaltı yapmadı ya, bir kendine gelemedi bu ya. Dayı şu sıkıntı ya.
Olur olur, sıkıntı yok. Sağ olasın.
Abi ne kadar uzun boylu ya.
bir seksen dokuz.
Vallahi yetişemiyoruz adam, merdivenle yetişiyor. Maşallah.
Kahvaltı ettik. Rafting'e geldik.
Mis gibiydi gene. Gene ne yedik? Mıhlama mı yedik yoksa?
Eyvallah.
Gü- güzel bir rafting bekliyoruz. Bunları biraz korkutalım ya.
Hadi lan oradan. Sen kendi işi yaptın. Kendini altın.
Ben üç kere yaptım.
Sallama lan.
Yani sallıyor ya bu.
Bak ben üç kere rafting yaptım lan.
Yaptın mı sen rafting?
Üç kere sen hayatına küvete girmedin üç kere.
Vallahi. Bir kere de şeyden düştüm. Düştüm raftingde. Tamam bir terliklerine bakayım.
Çok seksi oldu.
Ha?
Alexander McQueen.
Sevgin yeşil yeşil.
Oğlum efsane lan, ben düğünde bile giyerim bunu.
Kaskınızı da takın.
Bekle, kaskınızı alın, ben ayarlayacağım onu.
Ha, kasta mı takacağız?
Aynen.
Önce iş güvenliği oğlum.
<laughs> Oğlum buna hiç yakışmıyor kask.
<laughs>
Tamam ayarlar sonra sen alt kaskı al kaskı.
Enes bir şey, bu baksana mı yapsa rafting'i ya?
<laughs>
Ay boğulmaktan değil şeyden korkuyorum.
Bekle bekle.
Sefin bekle.
Gel. Şundan uzaklaşayım Enes.
Ben önüme oturacağım var ya.
Kaan bir kaskı tak bakayım bir dur.
Bence on numara.
Çok güzel oldu.
Çok yaklaş.
<laughs> Nasıl gibi? Dur bakayım şöyle bir dur bir. Lan. Gora'daki şey sahnesi, kostüm sahnesi gibi oldun Enes. <laughs> Ördeğe benzedi Kaan.
Yakıştı mı? Civciv. Rambo gibi oldum ha sanki böyle. Şuralara bir şey olsa.
Aynen aynen.
Aynen aynen tabii, aynı Rambo. Al, al Rambo'cum küreğinde.
Tişörtleri ne yaptınız? Her tarafı. Geldik.
Ya böyle bir alayım.
Evet, taşa çarpacağız, hazırlıklı olun. Taşa çarpacağız. Haydi çek ileri kürek çek. Otur içeriye otur. Haydi çek. İleri kürek.
Değil mi? Ayak değmiş.
Aynen aynen, bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
Terlikleri al.
Terlikleri al terlikleri.
Uç abi uç.
Terliklerin peşine abi.
Onlar atladı, biz atlamasak şimdi erkekler sığmaz.
Aynen öyle abi. Haydi çek ileri kürek haydi. Devam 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 devam. Evet, otur içeriye.
Evet, kalkın. Şimdi herkes bu tarafa gelsin.
Devirecek mi?
Haydi deviriyoruz, haydi.
Hadi gel.
Gel.
Kay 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 kay.
Gel bota gel.
Ah.
Dur oturamadım.
Çekmiyor bizi hani.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Haydi.
Kürekler girmesin.
Oy. Güzel. Kıyıya doğru yüz, kıyıya doğru.
Girelim mi?
Otur içeriye.
Enes gene. Oo.
Allah kahretsin. <laughs>
Korkma abi.
Bekle. Evet, ipten tut. Evet, içeriye otur.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak ayağım oturdu lan.
Ya bilelim. Sağ taraf ileri, sağ taraf haydi.
Sağ taraf çalışmıyor ki.
<laughs>
Enes götünü bir soktu duruyor adam ya, biraz çekiyor.
Oğlum buraya kadar ben getirdim lan.
Şu asılmak için mi? Tutunuyor muyuz buna?
Yok. O yarış için.
O üç yüz altmış yaptı. Tamam tamam.
Ay anasını.
Az siktir. Onlar bizim saçma.
Yallah cennet yallah.
Bu var ya altına. Bu altına sıçıyorum. <laughs> Yapma yapma.
Yapma lan.
Yapma.
<laughs>